Merhaba Cookie'lerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün B T S'in yeni çıkardığı Butter şarkısını yorumlayacağım. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İlk önce B T S gerçekten her zaman bizi şaşırtıyor. Ve yine aynı şeyi yaptılar. Her sahnede farklı giysiler, farklı konsept. Gerçekten beni çok şaşırttı ve gerçekten çok mutlu etti. Aynı zamanda da çok gururlandım. Çünkü B T S üyeleri küçüklüğünden ilk çıkış yaptıklarından beri bütün armileri, bütün fanları hep şaşırttı. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Aynı zamanda Türkiye'den bahsedildi. B T S'in açtığı canlı yayında Türk bir fanın yorumunu okudular. Gerçekten çok güzeldi, gözlerim dolmuştu. Nasıl okudular hemen size bu konuyu anlatıyorum. Şimdi bir fan diyor ki, Türkiye'ye gelin ama yazım hatasından dolayı Hindi'ye gelin olarak anlaşılıyor. <laughs> Gerçekten çok komik ama olsun, devam edelim. B T S üyeleri de bu yorumu okuyor. R M ilk önce anlam veremiyor, Hindi'ye gelin ne demek falan böyle şaşırıyor. Zaten birçoğunuz bu olayı biliyorsunuzdur. Zaten bazı takipçilerim de bana bunun yorumunu yapmıştı. <laughs> Bütün üyeler zaten kopuyor. Arkadaki üyeler ise Turkey, Turkey yani Türkiye, Türkiye, Türkiye falan diyorlar. Hani hangi ülke olduğunu söylüyorlar. Sonra işte bir Taehyung diyor ki, eee, Hi Turkey, merhaba Türkiye. Çok güzel yani, çok güzeldi. Ancak yazım hatalarından dolayı çok yanlış anlaşıldı her şey. Neyse yine de Türkiye'den bahsetmeleri bütün Türk hayranlar benim için, arkadaşlarım için çok güzel bir şeydi. Neyse yine biz konumuza dönelim. Butter şarkısını dört gözle bekledim. Ve gerçekten çok güzeldi. Böyle gözlerim büyüdü yani izlerken sabahın köründe kalkıp da o şarkıyı dinledim. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Yani B T S gün geçtikçe emeğinin karşılığını alıyor. Ve inşallah Billboard'a çıkabiliriz. Arkadaşlar Grammy'den bahsetmek istemiyorum. B T S Grammy'yi bir kere daha kaybetmesini istemiyorum. Aslında kaybetmediler. Gönüllerin şampiyonu oldular. Nedense ırkçılık yapıldı. Neyse bu konuya hiç söz etmek istemiyorum. Çünkü hepiniz bu konuyu neredeyse biliyorsunuz. Çok saçma, çok saçma arkadaşlar. Hiç bundan bahsetmeyeceğim. Neyse ırkçılık dünyanın en kötü şeyi deyip geçeyim. Evet. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum Cookie'lerim. Hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.